Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Yepyeni bir Üstad Gamer videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi haritamda vs videosu çekeceğiz. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Şimdiden söyleyelim. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bakalım videoya geçelim. Yanımızda Vahit var, Lizzie Mert, Ferhat var, Kral Payı adını bilmiyorum. Aysel var. Hemen şimdi geçelim videomuza. Vs atacağız. Kendi hazırladığım haritada. Onlar da haritayı hiç görmedi. İlk defa girecekler. Girdik. 3-4 el atacağız. Bakalım ne diyecekler. Hem harita fikirlerini alalım.
Varsa uzaktan uzaktan uzaktan
Oo, direkt yediler ha. Bakalım. Güzel harita yaptık. Ama abi iyi oynuyor bizimkiler. Bir şey deneyeceğim. Ama işte yapamıyorum. Yanlış şey mi aldım acaba ya? Kalkan çıkması gerekiyordu. Heh. Çıkıyormuş. Bunu hiç oynayamıyorum aslında. Sırf bu haritaya uygundur diye aldım. Ama direkt ölüyoruz. Abi bu ne ya? Bizim Mert etrafı dağıttı. <laughs> Helal olsun. Bunun yerine ne alsak? Ne alsak? Devam edelim. Şimdi haritayı gördüler, bakalım ona göre ne alacaklar. Bizimkiler değiştirmedi. Aysel değişir. Lizzie güzel şey aldık. Ne olursa olsun zaten Frank hepsine yakışıyor. Ama değişiyor sanırım. Kral Pati değişiyor. Lizzie bu sefer bu aldı. Öyle oynanmaz böyle oynanır diye.
Beceremiyorum da. Durun bakalım.
Mr. Bat says hi. You made a big
At şu. Hadi. Aa, ben bir şey alacaktım. Dur. Üçüncü onu alayım o zaman. Çizgide durdu. Son anda. Oha. Toplu hasar. Onun interneti kötü ya. Baksana tek tek gidiyor.
Bat wants to play. Brilliant, BB.
Ha, ultiyi verdi.
Hey, show some respect.
Helal.
Oh my gosh! Somebody order a knuckle sandwich? Brilliant, BB.
Lan. Dynamike almam lazım. Bir şey deneyecektim de. Aysel.
Somebody order a knuckle sandwich?
Aa, vuramadım. <laughs> Ya helal. Ben bir şey yapamadım ama ve lakin. Şimdi Aysel yapmış. Bunu alacağız. Bu. Şimdi bu taş üzerinden zıplama hangisiydi? Buydu. Yok lan, bu muymuş?
2. Hiç değiştirme.
Tamam. Bunu oynayalım.
Reis senin aklın.
Bakalım. Kral ne yazıyor? <laughs> Hayda çıktı. Bay bay yapmam gereken şeyler var. Bir kişi gerekiyor şimdi. Bakacağız bakalım kim gelebilecek.
Ben gelirim.
Gel davet ettim hadi. Ben gelsin bakalım.
Hadi kutu açıyoruz yes.
Hazır ver.
Nasıl verdi? Harita değiştirdim nasıl? Aa! Nasıl gibi abi? Bu ne lan? Bizimkilerin ikisi AFK.
Değillerdir. Bana atmaları lazım şimdi bir şey deneyeceğim. Helal.
Bizimkiler AFK ya. Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? Al topu. Şöyle.
<laughs> Zıplattım. Etrafı dağıttık hep.
Nasıl felaket karakter?
Bunun şeyini aldım ama.
Uç. Anam. Tamam.
Ya.
Mercimek.
<laughs> İşte bu. <laughs> O delikten nasıl geçti lan?
Abi geçmiyordu.
Geçiyor.
Ya geçmiyordu.
Nasıl geçmiyor?
Geçmiyordu.
Geçiyor taş. Lan sen de denedik ya hatta geçsin diye kurduk onu. Kimse bilmez diye.
Tamam.
Bak atmadı ya. Cidden atmadı.
Aldık aldık aldık. Ya abi cidden mi ya? Bak işte bak yanlış yaptım. At! At etine ver! Ver! Ver!
Attı.
At! At!
Aa, yendik.
Abi o geçmiyordu orada.
Ve benim.
Geçmiyordu orada.
Geçiyor, nasıl geçmiyor?
Geçmiyordu.
Evet geçiyor. <laughs> Şimdi yazacaklar. Bakalım ne yazacaklar. Sen mi atmışsın o topu?
Evet.
<laughs> Güzel güzel. Nereden baksan güzel. <laughs>
Üç kişi tek başıma geçtim. Vay ya. Vay ben geçiyor sanıyordum. Abi bir şey olmuyor mu? Yavaşlamıyor muydu sadece?
Aa. Ama hızlı geçti değil mi?
Evet.
Tamam bakalım hadi. Size de bir şey göstermek istediğim için böyle dedim. Kayda Ferhat haydi. Heh. Ferhat derdi. Sıkmak yok. Ağzınıza tüküreyim ya. Lan sıkmayın dedik Allah'tan, sıkıyorlar.
Mutlu oldum ben.
Hepsi birbirine sıkıyor. Bana sıkmayacaklar ya.
Bak gel tamam al. Al topu. Aldım.
Sıkmayın lan, sıkmayın.
Şimdi siz bittiniz lan. Bunda bile değil abi.
Bak şimdi.
Tutamadım ya.
<laughs>
Tamam hadi.
Bunu gösterdim. Aslında oradan asılıyor. Kimse atmaya çalışmıyor bile. Oo, yallah etti beni. Hızlandırmayı oradan alacaksın. O ara gazla gideceksin. Oradan bir atacaksın. Tamam zaten. Bu map'in özelliği bu. Bam.
Tamam şuradan.
<laughs> Niye?
Bom. <laughs> 3 kişiyi de ben kestim. <laughs>
<laughs> Güzel. Evet değil mi? Hemen denedi bizimki.
Aa, boş ulti attım lan.
Oğlum. <laughs> Helal lan.
Abi unuttum ya. Hep unutuyorum onu.
<laughs> İşte. Evet gençler, videomuzu ve haritamızı beğendiyseniz yorumlara yazın. Sizlerden destek bekliyorum. Farklı haritalar yapmamı isterseniz, sizlerin haritasında oynamamı isterseniz.
Oo, 5 kişi almış ya.
Bu videoya 20 beğeni bekliyorum gençler. Lütfen 20 beğeni atın. Hızlıca tak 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 20 beğeni istiyorum sizlerden. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.